İzmir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü olarak, sürdürülebilir çevre yönetimi vizyonumuz doğrultusunda yatırım ve faaliyetlerimizi 2024 yılında da sürdürdük. Hayata geçirdiğimiz yatırımlar ile hem kentimizin ihtiyaçlarını karşıladık, hem de geleceğe güvenle bakmamızı sağlayacak adımlar attık. Vatandaşlarımızın kaliteli içme suyuna kesintisiz erişimi için Çeşme, Menemen, Menderes, Kınık, Bergama ve Kiraz ilçeleri başta olmak üzere kent genelinde 658 kilometrelik içme suyu hattı imalatını tamamladık. Kemalpaşa, Güzelbahçe, Tire, Bayındır ve Beydağ'da toplam 44 kilometrelik içme suyu hattını hizmete aldık. İçme suyu hatlarındaki çalışmalarımız sayesinde kayıp kaçak oranımızı daha da düşürdük. SCADA sistemimize yeni istasyonlar dahil ederek su şebekemizin anlık izleme kapasitesini artırdık. Kuraklık riskine karşı 46 yeni içme suyu kuyusu açtık, 8 su deposunun bakım ve onarımını tamamladık. 67 içme suyu arıtma tesisimiz ile yüzeysel ve yeraltı su kaynaklarımızdan 314 milyon metreküp su üretilmesini sağladık. Tüm baraj havzalarımızda kaçak yapılara yönelik 1792 denetim ve 3170 idari işlem gerçekleştirdik. Su tasarrufunu özendirmek için 26 okulda 2231 çocuğa ulaştık. Atık su arıtma yatırımlarımız kapsamında ön arıtma üniteleriyle mevcut 3 fazının revizyon çalışmalarını tamamladığımız Çiğli Atık Su Arıtma Tesisi'nin 4. fazını da tamamlayarak hizmete aldık. Türkiye'de arıtılan toplam atık suyun %4,7'sini arıtan tesisimiz, yeniden ülkemizin en büyüğü oldu. İzmir'in en büyük kapasiteli ikinci atık su arıtma tesisi olan Torbalı Atık Su Arıtma Tesisini tamamlayarak hizmete aldık. İzmir'in en büyük kapasiteli 3. atık su arıtma tesisi olan Yazıbaşı Ayrancılar Atık Su Arıtma Tesisinde de kapasite artırma çalışmalarını büyük oranda tamamladık. Avrupa Birliği standartlarındaki tesislerimiz ile toplam 305 milyon metreküp atık suyu arıtarak bu alandaki liderliğimizi koruduk. Akarca sahilinin su kalitesini artıracak Seferihisar Atık Su Arıtma Tesisi deniz deşarjı hattı inşaatında sona yaklaştık. İzmir genelinde 222 kilometrelik atık su şebeke hattı imal ettik. Çeşme, Torbalı, Menemen, Aliağa, Foça, Karaburun, Narlıdere ve Urla başta olmak üzere çevre ilçelerde 156 kilometrelik, Bornova ve Buca başta olmak üzere merkez ilçelerde 66 kilometrelik atık su hattını tamamladık. Ödemiş Birgi'de 7 kilometrelik atık su hattı ile 3 atık su terfi merkezini projelendirdik. Mevcut hatların bakım, onarım ve temizlik işlemlerine de yıl boyunca devam ettik. Sel ve taşkın risklerini azaltmak için Bornova, Bayraklı, Karabağlar, Konak ve Buca ilçeleri başta olmak üzere İzmir genelinde 67 kilometre uzunluğunda yağmur suyu ayrıştırma hattı tamamladık. Bayraklı ilçe merkezindeki yağmur suyu ayrıştırma projesinin 1 ve 2. etabında çalışmalar devam ederken, Alsancak'ta da çalışmalara başladık. Bu çalışmalar Buca 2. etap ve Balatçık ile devam edecek. Kent genelinde mevcut yağmur suyu hatlarının bakım ve temizlik çalışmalarını sürdürdük. Konak, Karabağlar ve Bayraklı ilçelerinin altyapısını güçlendirmek ve taşkınların önüne geçmek için Dünya Bankası tarafından sağlanacak 110 milyon euroluk finansman kapsamında ihalelerimizi gerçekleştirdik. Yeni projelerinde kredi kapsamına alınması için hazırlıklarımızı tamamladık. Körfez'e ulaşan dereler başta olmak üzere, kent genelinde toplam 935 kilometrelik dere temizliği çalışmasıyla 277 bin ton malzeme çıkardık. Körfez'in su sirkülasyonunu artırmak için dip çamuru tarama faaliyetlerini başlattık ve şimdiye kadar 350 bin ton çamur taradık. İkinci ihalesini de tamamladığımız körfez tarama çalışmalarında 2,5 milyon metreküp tarama için çalışmalar aralıksız devam ediyor. Elektrik ihtiyacımızı yenilenebilir enerji kaynakları ile karşılamak amacıyla Menemen Emiralem stok sahasında ve Karabağlar P11 pompa istasyonlarında toplam 4,30 megawatt enerji üreten tesisleri işletmeye aldık. Bunların yanı sıra 13 megawattlık enerji projesini hazırlayarak ihale aşamasına getirdik. Vatandaşlarımıza daha hızlı hizmet verebilmek amacıyla dijital uygulamalarımızın sayısını ve 185 çağrı merkezinin kapasitesini artırdık. Yerinde çözüm yaklaşımımıza uygun olarak, İzmir'in dört bir yanında görev yapan muhtarlarımızla iletişimimizi güçlendirdik. Saha ekiplerimizi tekrar planlayarak arızaları giderme süremizi düşürdük. Vatandaşlarımızdan ve muhtarlarımızdan gelenler başta olmak üzere on binlerce talebi cevaplandırdık. Tüm bu çalışmalar ile kurumumuzun stratejik hedefleri doğrultusunda, kentimize 2024 yılında 4 milyar 871 milyon Türk lirası yatırım yaptık. İZSU Genel Müdürlüğü olarak, kesintisiz içme suyu temini, çevre dostu atık su yönetimi, temiz körfez ve afetlere karşı direnç hedeflerine ulaşmak için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.